Arkadaşlar merhaba. Ege Plastik'in bilançosuna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi hafif kısalmış. Yani çok böyle bir şey yok ama net işletme sermaye açığı devam ediyor arkadaşlar. Net borç çeyreklikte otuz, otuz beş milyon nakit harcanarak sekiz milyon nette borca dönüşmüş. Nakit akışındaki olumsuzluk devam ediyor. yedi milyonluk bir yatırım var arkadaşlar. Bunu ciddiye alınacak bir rakam değil, onu söyleyeyim size. Stoklar da çeyreklikte yüzde altı nokta elli oranında azalmış. Yani etkinlikler zayıf arkadaşlar. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de geriye gidip, bir yıl geriye gidip oradaki çeyreğe bakacağız ve hem çeyreklik hem yıllık hem mevsimsellik var mı yok mu, ne gibi gelişmeler göstermiş ona bakacağız. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre yüzde yirmi dört nokta otuz oranında artarken şu anda eksi altı nokta kırk sekiz olmuş. Bir önceki çeyrekte yüzde on ikiymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü olmakla kalmamış. Son yedi çeyreğin en kötü performansını göstermiş arkadaşlar. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde ediyormuş? Geçen sene bu yedi yirmi ikiymiş. Şu anda iki on beş, bir önceki çeyrek sekiz yetmiş altıymış. Bu da arkadaşlar son yedi çeyreğin en kötü ikinci performansı. Her sattığı yüz liralık maldan ne kadar net kar elde ediyormuş? Geçen sene zarar etmiş arkadaşlar. Şu anda on doksan dört net karda. Bir önceki çeyrekte yedi doksan olmuş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş ama zaten net kar, faaliyet karı üretmeden net kar nasıl böyle artmış? Faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Gelelim öz kaynakları ne kadar verimli kullanabilmiş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde iki yüz on altı hasılat yaparken şu anda yirmi sekiz seksen iki olmuş. Bir önceki çeyrek otuz birmiş. Dolayısıyla burada büyük bir e, geçen seneye göre büyük bir çöküş, bir önceki çeyreğe göre de hafif olumsuz olmuş arkadaşlar. Nedenini biraz söyleyeceğiz. Aslında böyle değil. Ama arkadaşımız öz kaynaklarını o kadar absürt bir şekilde yeniden değerlendirmeyi arttırmış ki onun için hasılat bölü öz kaynakta düşüş göstermiş. Gelelim her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu on beş elli dokuzmuş. Şu anda sıfır altmış iki. Bir önceki çeyrek iki yetmiş beşmiş. Dolayısıyla burada da arkadaşlar son yedi çeyreğin en kötü ikinci performansını göstermiş. Gelelim yine net kar kısmına. Geçen yıl zarar yazmıştı. Bu, bu çeyrek üç nokta on beş e, pozitif olmuş. Bir önceki çeyrekte iki yirmi altıymış. Dolayısıyla geçen her iki çeyrekten iyi olmuş. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye arkadaşlar. Burada işte zurnanın Z dediği yer burası. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki on ikiden beri eksi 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 devam etmiş. dokuza gelmiş. Oradan bir zıplamış arkadaşlar. otuz üç pozitif olmuş. Ondan sonra birden sekiz yüz kırk bire çıkmış. Ne, ne yapmış arkadaşlar? altı yüz seksen yedi milyon, yani altı yüz seksen sekiz milyon bir yeniden değerlendirme yapmış. Arkadaşımız iki bin dokuzdan bu yana, iki bin yirmi ikiye dokuzdan bu yana hiç değerlendirme yapmamış, yapmamış, yapmamış. Hepsini toptan yapmış. yüzde dört yüz yetmiş beş oranında öz kaynaklarını yeniden değerlendirmiş. Ne kadar gerçekçi değil veya gerçekçi onu bilmiyorum. Ama o kadar uzun süre yapmadığına göre e, mutlaka vardır bir kerameti arkadaşlar. E, ona da bir şey demiyorum. Ancak bu büyüme biliyorsunuz faaliyetlerden değil, değerlendirmeyle gelen bir büyüme olduğu için bunu akılda tutalım arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakıyoruz. iki bin yirmi ikiye dokuzda eksiymiş arkadaşlar. Eksi büyümüş. Sonra yine değerlendirmenin etkisiyle yedi yüz kırk sekize sekiz yüz seksene, şu anda da rakam gözükmüyor küsuratlar olduğu için bir iki yüz yirmi altıya yükselmiş. Ne yapmış arkadaşlar? Burada da dediğim gibi şu iki bin yirmi iki on ikideki baz etkisi var arkadaşlar. O baz etkisi iki çeyrek sonra sona erecek. Ondan sonra daha usturuplu rakamlar göreceğiz. Muhtemelen enflasyon oranında yüzde elli neyse altmış enflasyon oranında artma olacak. O zaman da bu öz kaynak büyümesinin yüzde binlerden birdenbire yüzde altmışlara düştüğüne şahit olacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu büyüme kabul edilebilir bir büyüme değil. Onu söyleyeyim. Ama yeniden değerlendirme yapamaz mı? Tabii ki yapabilir arkadaşlar. Yani yapmaz değil. Herkesin malı mülkü değer kazandıysa bunun da değer kazanmıştır ama e, şey olan taraf şu. Niye sen iki bin on dokuzdan yirmi ikinin yirmi ikinin on ikisine kadar değerlendirme yapmadın yani? Sebep? Sebep neden öyle değerlendirme yapmadın? Hepsini toptan yaptın. İşte sebebin arkasında film fırıldak dönüyor arkadaşlar. Buradan hisseyi bir liradan toplarsın. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra gelirsin. Efendime söyleyeyim on bir liradan on kat yukarıdan verirsin değil mi? Yani bu değerlendirme yapacağını kim biliyor? Öyle değil mi? Ne zaman isterse o zaman yapar. Biz bilmiyoruz ki yapıp yapmayacağını. O zaman gelir malları toplamış toplamış ondan sonra gelmiş zirvelerde de dağıtmışlar. Yani bunu kim biliyorsa artık. Bunu araştıracak olan ben değilim, S P K'dır. Ee, S P K gidip soracak sen niye bu değerlendirmeyi yapmadın veya hisseyi kim toplamış bu bir liradan. Tespit edilir arkadaşlar. Bunlar istenirse S P K bunu gidip tespit eder. Bu, bu yönüne şirketin aslında cezai müeyyide uygulanması lazım şirkete. Neden? Çünkü böyle e, gayri ciddi bir işlem yaptığı için. E, sevgili arkadaşlar, bunun arkasında ben E, kötülük ararım, iyilik aramam yani. Sonuçta sen bu sene de değerlendirme yapmayabilirdin değil mi? Ama değerlendirme yapacağını bilen arkadaşlar bunu işte gidip iki bin yirmi dokuzda bir liradan iki liradan toplamışlar arkadaşlar. Sonra da getirip e, milletin kucağına bırakmışlar. Şimdi her halükarda buna ne değerlendirme yapayım? Yani neyini ölçeceğim? F K'sını mı ölçeceğim? Hisse başı öz kaynak büyümesini mi ölçeceğim? Nesini ölçeceğim? Burada bir şey ölçmeye gerek yok arkadaşlar. Burada sadece minimum piyasa değer, defter değeri sıfır yetmiş altıymış, şu anda bir elli ikide. Dolayısıyla ben buraya yakınsamasını beklerim. Yani en azından bir olmasını beklerim yani. Çünkü böyle bir şirket faaliyet karı yapmadan büyüyen bir şirket e, maalesef ileride başınızı ağrıtır arkadaşlar. E, sıkıntılı. Yani ne diyeyim ki buna, sen faizin yirmi katını yenmişsin, alkış mı çalayım? Yok. Değil mi? Faaliyetler zayıf arkadaşlar. Sorun burada. Şimdi etkinlikler zayıf. Faaliyetler zayıf. E, öz kaynaklar büyüdü. Nasıl büyüdü? Yeniden değerlendirme yaptım. Ya şimdiye kadar niye yapmadın? Niye üç sene boyunca yapmadın sevgili arkadaşım? Niye yapmadın? Şimdi niye yapmadın yani? Şimdi birdenbire senin bu büyümen e, bin küsürlü seviyeden elliye altmışa düşecek eğer yapmazsan. Veya yüze düşecek. Yüzde bin küçülme demek ne demek ya? Öyle değil mi? Şimdi burada ciddi sıkıntılar var ama ben kimseye burada al, tat, tut, sut, e, sat tavsiyesi vermiyorum. Şirket iyiye gitmiyor. Yani faaliyetler konusunda zayıf, etkinlikler zayıf. Ama yeniden bir değerlendirmeyle absürt e, bir e, şeye gitmiş arkadaşlar, yere gitmiş. Dolayısıyla burada yorum yok arkadaşlar. Ne yorum yapayım yani ben buna? E, ne diyeceğimi ben de şaşırıyorum. <laughs> Yani yani yapamazsın mı diyelim, e, yaparsın diyelim. Ama senin faaliyetlerin zayıf, yaptığın iş zayıf. Yani biz sen G O şirketi değilsin ki. G O kaldı ki G O şirketi gibi davranmıyorsan o zaman niye ben piyasa değeri, defter değeri bir elli iki vereyim ki sana? G O şirketlerin çoğu var hala sıfırın yarısından, defter değerinin yarısından işlem gören bir sürü şirket var. Gidip G O yatırımı yaparım. Sana niye yatırım yaparım? Yani sana yapmamızın bir sebebi var. Sen sanayi şirketisin ve faaliyetlerin de büyümen lazım. Ama sen maalesef faaliyetlerinden değil, yeniden değerlendirmeyle maddi duran varlıklarını yeniden değerlendirmişsin. O zaman sen G O'dan farkın yok. E, G O'da çok ucuz zaten. Sana niye vereyim ben yani defter değerinin bir elli ikisini ki? sıfır elli ikiye bak, bir sürü şirket var G O'larda ya. sıfır elli, sıfır altmış çok güzel G O'lar var. Sana niye vereyim yani? O, dolayısıyla arkadaşlar burada çok ciddi sıkıntı var. Ben yine de söylüyorum. Al sat tut tavsiyesi içermiyor. Beni ilgilendirmiyor. Yatırımcıya şunu söylüyorum. Sen sakın deme ki işte şirket yüzde altmış beş büyümüş. Böyle bir büyüme yok. Ee, dediğim gibi reel değil bu büyüme. Faaliyetlerden gelmiyor. Faaliyetlerden e, sıkıntı bir sonraki bir iki çeyrek sonra bu arkadaşımız yeniden değerlendirmeye devam ettirmezse öz kaynaklarda ciddi küçülme, hatta eksiye dönen küçülmeler görebiliriz. E, dolayısıyla çok dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar.
Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun, bildirimleri açarsanız bu tür videolardan haberiniz olur ve en azından e, ne aldığınızı bilirsiniz. Ben kafanızı karıştırdım zaten, amacım da o. Gidin araştırma yapın. Ya şirket ne oldu? Nereden getirmiş bu kadar parayı, bu kadar öz kaynağı? Niye o zaman kar yaptın? Para nerede para? Nakit akış tablosuna bakıyorsun, para yok. Niye? Ortada bir kazanç yok ki. Yeniden değerlendirme var. Kağıt üzerinde ben malımı değerlendirdim. Tamam. Belki gerçekten değerlenmiştir. Tamam, onu da kafi. Ee, ama kardeşim kusura bakma, ben senin yaptığın iş zayıf be. Yaptığın iş zayıf. Sen G O değilsin ki ya. Ben sana G O muamelesi yapayım. Sanayi şirketine sanayi şirketi gibi değerlendirme yaparız. O da faaliyetlerinden para kazanacak şirket olması lazım değil mi? Yeniden değerlendirme değil. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi e, iyice araştırmadan bu tür şirketlere e, dalmayın, bu kadar kar yapmış diye, bunun devamı yok. E, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.